Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yayla vlogu yapıyoruz Trabzon'da. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar şimdi de şu beyaz çiçeklerden başlayalım. Vallahi harika. Size bayılacaksınız büyük ihtimal. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere basmayalım, o yüzden çok gösteremem. Birazını şurada da o kadar beyazlık var ki zaten görüyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar bir de şurada böyle kırmızı şey yapraklar falan da var. Burası da çok güzel. Arkadaşlar burada da <laughs> hemen size gösteriyorum. Burada da güneş, güneş buradan full geliyor. Buraya. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada yüz aboneye çok az kaldık. Abone olursanız çok sevinirim. <laughs> Arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. <laughs> Burada arkadaşlar horozlar var. Gördüğünüz üzere. Pişt. Ne yapıyorsunuz siz orada? Arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere başka ne gösterebiliriz? Yakından şöyle bir kez daha görün diyorum. Arkadaşlar şu evlere bakın şöyle, çok güzel. Vallahi mükemmel. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Size yaylayı tanıttım. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.